Şimdi bir tavuk aldın, bir civciv aldın. İkisine yüz on lira para ödedin.
Tamam.
Tavuk civcivden yüz lira daha pahalı.
Tamam.
Civciv kaç para?
yüz on lira para verdim. Tavuk yüz lira daha pahalı.
Evet.
E on lira o zaman. Bu yanlış.
Civciv on lira mı?
Yani kaç para verdi abi? yüz on lira değil mi?
yüz on lira.
Tamam. Tavuk, tavuk yüz lira daha pahalı diyorsun.
Evet.
E o zaman geriye on lira kalıyor. Nasıl olacak bu iş? Ben anlamadım abi işte. Bende I Q yok.
İkinci soruya geçiyorum abi.
Tamam.
beş makina, beş tane düğmeyi beş dakikada yapıyor.
Evet.
yüz tane makina, yüz tane düğmeyi kaç dakikada yapar?
Onu çözemedim abi ya vallahi.
Bir az düşünerekten bir tekrar ben sorayım.
E tamam abi. beş ya beş makine beş düğmeyi beş dakikada yapıyor.
beş yapıyor.
Evet.
yüz tane makina, yüz tane düğmeyi kaç dakikada yapar?
E yüz dakikada yapar. beş yüz dakikada yapar. Tersi mi oldu?
Üçüncü soruya geçiyorum abi.
<laughs> Tamam.
Şimdi diyelim bir kovan var.
Ee,
Bir de bir çuval fındığım var. Her gün katlayarak fındık koyuyorsun içeri.
evet.
Bugün bir tane fındık, yarın iki tane, öteki gün dört fındık, öteki gün sekiz fındık. Her gün iki kat fındık koyuyorsun.
Evet.
Kovayı komple fındıkla doldurmak tam kırk sekiz gününü alıyor.
Tamam.
Kovanın tam yarısını doldurmak kaç gününü alıyor?
on iki gününü alır.
Nasıl buldun abi sonucu?
İşte fındık işinden anladığım için olabilir mi?
<laughs> Matematiği anlatır mısın abi?
<laughs> Vallahi matematiği şu an anlatacak kafada değilim ben ya. Gerçekten.
Tamam abi.
Matematik iyi bir şey ama matematiği çarparken mesela ben elimle çarpmıyorum. Ben aklımla çarpıyorum. Yani bir şeyin üzerine bir şey eklerken her zaman eee, hani mesela kırk sekiz ise bir şey, kırk sekizi bulacaksan, değil mi? kırk sekiz çarpı kırk sekiz dediğinde neyle çarpman gerekir onu?
Yarısını yarı kova bulacağız ama biz.
Yarı kovasını. Yarı kovası.
Yani kırk sekiz
Yarıdan sonrayı bak mesela yarıdan sonrayı daha çabuk dolduruyorsun. Çünkü neden? Katlanarak gidiyor. on iki saatte olmaz o iş.
ne kadar da olur?
Yani otuz altı saate düşer o. otuz altı saatte yarıyı doldurursan kırk sekiz saatte de kovayı doldurursun yarıdan fazlasını.
Şimdi abi
Katlanarak gittiği için. Çünkü sen diyorsun ki her gün bana iki fındık fazla koyuyorsun, değil mi?
her gün katlayarak iki fındık değil. Bugün iki, yarın dört, ondan sonra sekiz, ondan sonra on altı.
Bak şimdi tamam işte yarıdan sonrası daha hızlı doluyor. Mesela dört koydun, sekiz koydun, on altı koydun. Tamam.
Evet, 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 evet.
Yani o otuz sekiz kırk günde zaten yarıyı bulursun. Geri kalanı daha çabuk dolmuş oluyor. Çünkü katlıyorsun. Yani evet.
Senin cevabın otuz altı mı?
Evet. Bana göre öyle olması lazım.
Şimdi ben soruların cevabını bildiğim için beynim yanmadı.
Hı. Tamam benimki yandı ama.
Yok.
Abi sorular zaten zor.
E tamam, benim hiç aklıma gelmeyecek soru.
Dahilik sorular bunlar.
Ben dahi miyim abi? Ben normal bir insanım ya.
Abi üzülerek söylüyorum, sıfır çektin.
E tamam işte sıfır çekelim dedim ben sana baştan.
Cevapları söyleyeyim mi sana?
Söyle.
İlk önce şöyle söyleyeyim. üç soruyu bilen dahi statüsünde, ikiyi bilen e, süper zeki statüsünde, biri bilen zeki.
Aha. Aha. Ben salak statüsündeyim.
Estağfurullah, bu zaten soruları bilenlerin yüzde seksen yedisi bilemiyormuş.
Evet. Evet. Ben de seksen yedinin içindeyim.
Soruların cevabı: tavuk yüz beş lira, civciv beş lira, yüz beşten beş lirayı çıkarsak yüz lira kalıyor.
He. Aha. Evet. E bir daha sorsana soruyu sen bana.
Birinci yanlış. Tavukla civciv aldın, yüz on lira para verdin.
Evet.
Tavuk civcivden tam yüz lira daha pahalı. Civciv kaç paraya gelir dedim abi.
Ha civciv mi tavuk mu?
Fark etmez hangisini seçebilirsin.
E tamam bak şimdi abi yüz on lira yok mu işin içinde?
yüz on lira var.
Tavuk yüz lira olmuyor mu o zaman yüz lira daha pahalı olunca?
yüz lira daha pahalı ama.
yüz lira daha pahalı. Ama bunda ibnelik var ya. Bu böyle soru sorulmaz ki abi. Hani bu bilimsel bir soru böyle mi sorulur yani adama?
<laughs> Nasıl sor? Nasıl soralım abi?
Yani mesela tavuk diyorsun yüz lira diyorsun değil mi?
Tavuk yüz lira daha pahalı diyorum.
yüz lira daha pahalı.
Evet.
Evet. Yani civciv aldın, ikisinin toplamı yüz on lira. Peki bunun içinde beş lira nereden çıkıyor? Bana bunu izah etsene.
Edeyim abi.
Evet.
Tavuk yüz beş lira.
Tamam.
Civciv de beş lira. yüz beş ile beşi topla yüz on lira yapıyor.
E tamam pahalı tarafında ama bu, bu soruda şey var. Ne diyeyim sana? Aldatmaca var. beş yüzden çıktı. Ne kaldı abi?
beş yüz yok ya abi.
beş yüzden çıktı kaç kaldı?
beş yüzden çıkınca doksan beş kalıyor.
Ha işte böyle bir soru bu. Senin sorun bu soru. Bu bilimsel soru olamaz abi. Bunu kim soruyor bize? Bana onu söyle azıcık da. Hangi profesör soruyor bunu?
Bunu bunu Amerikalı bilmem kim e, şeyi sormuş.
Ha. La kardeşim bunların hepsi Amerikan oyunu ya.
Bir adım gel abi. Ama onların sorusu şu şekilde.
Evet.
Tam sorunun açılımını okuyorum abi.
Ha.
Bir beyzbol sopası ve bir topun maliyeti bir nokta on dolardır.
He. Evet.
Sopa toptan bir dolar daha pahalı ise topun fiyatı ne kadardır? Amerika'nın birebir çevrilmiş sorusu bu.
He.
Ben daha anlaşılır diye günümüze uyarladım. Tavuk söyledim.
Ya bir e, tavuk söyledin yani bir dolar daha pahalıdır diyorsun.
Evet.
Yani bir nokta doksan sent miydi?
on.
bir nokta on sent. E yine tavuk gibi oluyor işte beş sent oluyor.
Ama soruda bir şey yok ki.
Yani
Yanıltıcı gibi gözükebiliyor ama yanıltıcı bir soru değil aslında.
ama ama işte bunun insanın mantığı ilk sorduğunda anlamıyor. Ben bunu demeye çalışıyorum.
Anlamıyor.
Çünkü neden? Biz gündelik hayatta bunu kullanmıyoruz.
Ta
beş lira kullanıyoruz, yüz beş lira kullanıyoruz değil mi? Tavuğun fiyatı kaç? yüz beş. Civcivin fiyatı kaç? yüz beş. İkisinin toplamı. Sen çıkar diyorsun bana. Bunun içinde bir de çıkarma var, anladın mı? Çıkar dediğin zaman kafa karışıyor. Niye karışıyor? Tavuk yüz lira daha pahalı, tavuk yüz lira diyorsun. Aslında tavuk yüz beş lira.
tavuk yüz lira siz dediniz, ben demedim ki.
E tamam işte yani sorunun cevabı böyle doğuyor.
Tamam abi. O zaman şöyle söyleyeyim.
He.
İkinci sorunun cevabını söyledim ben sana, yok.
Yok.
Ee, beş makina beş düğmeyi beş dakikada dikiyorsa bir düğmeyi bir makine bir dakikada dikiyor demektir.
He. Evet.
yüz makinede yüz düğmeyi yine beş dakikada dikiyor.
Aynen.
Sen ona yüz dedin, beş yüz dedin.
Ben beşle çarp. beş, beşle çarptım.
beş yüzü öyle çıkart.
Evet evet. beşle çarptım.
Aslında doğru bildin ama biraz heyecan mı oldu veya kafa karışıklığı mı oldu?
Evet. Anlamadı. Birinci soru tavuk beni yaktı abi.
Tavuk herkesi <laughs> yakıyor zaten.
<laughs> Belki düğmeden girseydin tavuğu çözerdin.
Yakmasın diye bazılarına pide soruyorum.
<laughs> Ee,
Pide neli diyor.
ya aslında
Yani pide şu kadar diyorum. Diyor ki pideyi neli yedik diyor. Sen ne yapacaksın pideyi kuş
ya şimdi sen şimdi diyorsun ki bak beş düğmeyi beş makine beş dakikada üretiyor.
Evet.
Ha. O zaman yüz düğme de beş dakikada üretiliyor.
Evet.
Farkı yok. Önce yüz dedim ben zaten. Sonra çarptım onu bir de.
Evet.
Dedim ki niye? Makine lan yüz çarpı beş. O zaman öyle tabii beş yüz dedim üretiyor.
Üçüncü fındığı da yanlış bildi.
Evet. Fındık neydi?
kırk yedi gün.
kırk yedi gün.
kırk sekiz günde tamamı doluyor ya.
Hı hı.
Her gün ikiye katlanıyor ya.
Evet.
Bir gün öncesi kırk yedi. kırk yedi günde yarısı doluyor.
Evet. Bir gün sonra bir yarıya çarpıyorsun.
İki bir yarı daha çarpıyoruz kırk sekiz. Ama en zor soru da fındık sorusu bana göre.
Evet. Daha marjinal sorular olması lazım ama ben. Ben onları düşünüyorum. Daha günümüzün soruları olması lazım. Ya fındık, katla, çarp, böl. Şimdi ne işimize yaradı bu?
Bilmiyorum da bilimselmiş. Bunu çoğu kurumsal firmalar dünyada iki bin beş yılından beri genelde işe almada, atamalarda falan kullanıyorlarmış bu soruları.
Hı hı. Bunu.
Üç tane kestirmeden gittiği için genelde I Q testi sorular çok uzun. otuz tane, elli tane.
Şimdi I Q'daki soru da şimdi bak şöyle bir şey. Sen adamın çok bildiği bir şeyler vardır değil mi? Bir insan yaptığı işle mükelleftir. Ama sen bu soruyu sorarsan en profesyonel bir işte atıyorum. Adam en iyi yemek yapan adam. Değil mi? En iyi yaratıcı adam bu konuda. Bu soruyu sorduktan sonra bu adamı işe almadıysan, bir de ne aldıysan, o da yemek yapmasını bilmiyorsa nasıl çözeceğim bu işi? I Q diyorsun, bu işi çözer.
O kadar detayına ben niye girmiyorum?
Niye?
Eğlencesine yaptığımız için.
Ya şimdi tamam.
Sen öyle deyince şey geldi aklıma abi.
Ben eğlendim mesela şu anda.
Ee, Sakıp Sabancı mıydı? İşe alırken çorba, tuz muhabbeti var.
Evet.
Sen biliyor musun?
Evet.
Tam hatırlamadım.
Ön yargı muhabbeti. Ön yargı muhabbeti.
Mesela onda da tamamen ön yargıyla işe alıp almama.
Evet.
O daha saçma değil mi?
Ya şimdi insanlar doğal varlıklar değil mi? Doğal varlıklar yani.
Doğal varlık.
Ya şimdi doğal varlık olduğu zaman bir insanın yetişme şekli var.
Bir adım gelebilir mi?
Sen anandan babandan sorumlu musun? Bir şekilde sorumlusun.
Kısmen sorumluyum tabii.
Ama seçebiliyor musun?
Hayır.
Oradan geliyorsun değil mi?
Kim yetiştiriyor seni? Onlar yetiştiriyor.
Anne baba.
Tamam. E peki senin seçme şansın olsaydı, doğduğunda aklın çalışsaydı bakacaktın ki aa, orta halde bir aile. Yok abi ben daha kaliteli bir aileye gideyim. Daha iyi yetişirim değil mi? Bu soruya da daha iyi cevap veririm. Ama sen kalkıyorsun o ailede yetişiyorsun. Orada ne diyor oğlum? Yemeğin tuzu yok ye diyor değil mi sana? Tuz at diyor. Şimdi bu ön yargı mı? Senin yetiştirilme tarzın. Sen hep kontrol amaçlı kafa çalışmaya başlıyor. Kontrol etmeden değil mi? Tuz atıyorsun. Ama adam sana diyor ki Sakıp Sabancı işte diyor ki kontrol etmeden çorbanın tadına bakmadan tuz attı. Ama her yerde çıkan çorbada da her restoranda tuz aynıdır. Az çok değildir. İnsanın da bir de tuz ihtiyacı vardır değil mi? O tuzu adam biliyordur. Yıllardır kendine gedik etmiştir. Bir kuble tuz atar içer. Her gittiği yerde değil mi? Çok insan var böyle. Ne yapacağız? Bunların hepsini yok mu etmemiz gerekiyor? İnsanı doğalına bırakacaksın abi. Nasıl davranıyorsa davransın.
E bizim sorular daha masum o zaman.
E tabii canım. Daha masum. Sadece adamın kafasını yakıyor. Yani tavuk mu civciv mi civciv mi tavuktan çıkar. Yani ben diyorum horozum. Ben işimi yapar geçerim abi. Buraya bakmam yani. <laughs>
Peki çok